Şimdi yolda giderken Gencer abiyle bu inekleri gördük. Ee, hepsi yerli hayvanlar. Hepsi doğal yollarla beslenen hayvanlar. Hepsi boz ırk. Bunlar kışın burada beslenip yazında meraya çıkıyorlar. Hiçbirine fabrika yemi verilmiyor. Tamamen e, doğadan gelen kaynaklarla besleniyorlar. Bayağı da var değil mi?
Ha, elli kadar.
Hepsi yukarı çıkıyor. Bir de bu hayvanların karda kışta kaldığı yerler var. Karşıda, yamaçta. Belki de doksan derece yok da yetmiş beş derece falan eğim var. Yukarıda. Su burada. Ya biz biraz eğim görünce ekmekten, çalışmaktan vazgeçiyoruz. Adamlar ne kadar dik yerlerde çalışıyor.